Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 18 oynayacağız. Uzun süredir YouTube'da video çekmiyorum. Bunun şerefine geri dönüp video çekmek istedim. Ve bunun şerefine Farming Simulator oynamak istedik. Yanımda da kuzenim var. Kuzenim bu oyunu iyi hakim olduğu için onunla birlikte çekmek istedim. Çünkü ben bu oyunda o kadar çok şey bilmiyorum. Şimdiden hepinize keyifli seyirler dilerim. Bu arada eğer başka oyunlar oynamamı istiyorsanız lütfen oyun önerilerinizi yazınız. Ama oyun önerilerini yazarken mobilden olmasına dikkat etmeniz daha iyi olur. Çünkü ben bilgisayarda oynamıyorum. Mobil oyuncusuyum ben. Mobilden önermeniz daha iyi olabilir yani. Evet, farklı farklı oyunlar oynayacağız sizin eşliğinizde. Neyse videoya geçelim. Hadi iyi seyirler dilerim. Tamam, sen tarlayı süreceğim. İlk başta ben eşyaları şey yapacağım. Satacağım.
Bence patatesleri sat önce, patates. Az para verenleri önce sat.
Bence çok para veren daha iyi olur. En çok para veren ne? Ya hangi ürün? Bir bakalım.
Kanolya herhalde.
Kanolya derken yanlışına bastım, pardon. 2900'lerde var. 2900 olan mısır.
Fiyat bence 2800 var.
Ama o düşüyor.
827.
827 derken?
Bak. Ortada.
Ortada. Ha bu tamam. Kanalya mı bu oluyor?
Evet.
Ben buna çiçek diyordum ya. Neyse hadi gidip şuradan al. Ha buradaymış, tamam, bunu almamız daha iyi olur. Alalım. Nasıl ya? Bir dakika. Tamam. Alsın bu. Tamam. Nerede satılıyor? Yerine bakabilir misin? Pahalı olduğu yere bakabilir misin? Han derken bizim bu yan taraf mı?
Evet.
Bu yerleri tam bilmediğim için arkadaşlar sizlerden özür dilerim. Ve hatalarımız ve kusurlarımızdan dolayı hepinizden özür dileriz. Bunları yorumda belirtmeniz bizim için daha iyi olabilir. Yani onlara dikkat ederek daha güzel videolar çıkartabiliriz. Ve şeyi soracaktım. Mesela çektiğimiz videoların kısa kısa yani 20'şer dakika, 15, 20 veya 10 dakikalık olup uzun uzun oyunları bitirmemiz olabilir. Ya da mesela bir yarım saat, bir saatlik çekip bitirmemiz mi olsun? Mesela uzun videolar, mesela kısa dakikalı uzun uzun mu video çekelim? Mesela çok video çekelim. Yoksa uzun süreli kısa, yani az video mu çekelim? Pardon, konuşamadım. Az video mu çekmemiz daha iyi olur? Bunu yorumda belirtmeniz daha iyi olabilir bizim için. Tamam, bu arada onu sattım. Şimdi ne yapacağım?
Şimdi gel.
Bir daha satayım. İçine onu tamamen boşaltmamız daha iyi olabilir. Bakalım. 2000 tane kalmış. 2000 tane pek doldurmaz ama neyse.
1 ton 200, 2 ton kalmış.
Tamam, sen şeyin doldu mu kapasiten? Ne kadar?
%80.
%80 set dur gelip alayım.
Bence tam fullene öyle.
Tamam. Tam fullendiği zaman gelip alıyorum. Tamam, bunu aldık. %25 doldu. Neyse bir şey olmaz. Bu arada benzinin daha çok mu?
Benzin full.
Nasıl yani, hiç gitmedi mi?
345 lira. Pardon.
65 diye biliyorum ama neyse. 50 de olabilir yani, tam emin değilim çünkü hatırlamıyorum.
Tam 350 litre alıyor. 5 litre yapmış.
350 litre alıyor değil mi? Tam 5 litre. Tamam, bunu satıyoruz hemen. Şimdi gidip hayvanları satacağız. Evet, hadi bakalım. Gelip alıyorum. Tam %79 oldu. Ben bunu götürüp boşaltayım şuraya. Götürüp gidip hayvanlar satacağım. Sonrasında o saman toplama makinesini alacağız.
Hayvan taşıma modunda satarsın sevmiyoruz. Paramız da artar.
Tamam. Evet, şimdi bunu aldık. Bunu buraya bir yere bıraksam olur mu? Buraya bırakayım daha iyi olur.
Bence tarlanın yakınına bak ki dolduğuna göre.
Tamam, şuraya bıraktım. Evet, şimdi buradan gidelim. Geldik şimdi buradaki koyunları satmayacağız. Domuz ve inekleri satacağız.
Evet.
Koyunları sonrasında satacağız galiba.
Koyunları satmayacağız. Koyunlar bize para verdiği için.
Pardon. Doğru ama yünleri çok yavaş yani çok yavaş toplanıyor. Domuzlardan gübre toplanabiliyor mu?
Evet, gübre toplanıyor.
Tamam. Tamam, şimdi gidip domuzları satalım.
Samanları bence ineklerde 6 tane inek veriyor oyun.
Tamam, satıyorum hemen şunu ben. Domuzlarımızı sattık. Şimdi gidiyoruz ineklerimizi almaya.
6 tane ise 3'e 3 yap. 3 tane sat, 3 tane kalsın.
Tamam. 5 tane var. 3 tane satıyorum. 2 tane kalıyor.
Evet.
Tamam, hemen hızlıca şunu da götürelim. İlk başta ineklere samanı verelim. Bir dahaki bölümde de koyunlara odaklanırız. Tamam, ineklerimizi de sattık. Hemen şu makinemizi satıyoruz.
Evet, sattım. Geldim hemen. Tamam. Ekin yem araçları, yük vagonları okey. Euroboss 330T'yi alıyorum.
Evet.
Tamam. Aldım. Hemen gidelim şuradan alalım makinamızı. Götürelim. Samanlarımızı toplayalım. Samanları sen mi toplayacaksın? Yoksa ben...
Sen topla. Ben de tarlayı sürüyorum.
Çünkü ben saman toplamada bir tek gıcık olurum. Tamam, gidip hemen alıyorum.
Ya sen gel tarlayı sür, ben sana toplayayım.
Yani göstermek istiyorum videoda çünkü merak edenler olabilir. Ya da dur ben ayarlarım bir şekilde yapmaya çalışacağım.
Ya da samanları satabiliriz.
Yok. Ya ineklere vermemiz daha iyi olur. Çünkü üreme şeylerini yapıyor. Ayarlıyor ve sütleri daha şey, yani sütleri geliyor. Sütlerin gelmesi bizim için büyük bir para kaynağı olacak. Tamam. Şuradan ilk başta gireyim. Yalnız bir tık yamuk yapmışsın galiba tarlayı. %83 doldu galiba. Ben bu tarlayı alır yani komple şeyin samanını alırsam dolmayabilir. Dolabilir. Son sıradayım. %85 dolma ihtimali var mı?
Pek 90'larda kalır. 91, 92.
Tamam.
Bu tarlayı da burada ekiyorum.
Sıkıntı yok. Hangisini şey daha kolaysa, ekimi daha kolaysa onu ek.
Hepsinin ekimi kolay.
Ama biçme konusunda bir tık sıkıntı olabiliyor. Bazı şeylerde galiba şeyi değiştirmemiz gerekiyor, biçeri.
Evet.
Okey. Yani neredeyse doldu diyebiliriz. %97 oldu.
Tamam, kolay gelsin.
Ben bunu götürüp inekleri alıp sattığım yere mi koyacağım yoksa?
İnekler aldığın yere.
Tamam, okey. Yani bu bölgeye hemen buraya koyuyoruz bunu. Okey. Yalnız bu mekanik bir tık kötü olmuş. Oyunda yetkililerine bunu söylesek güzel olabilir. Çünkü dümdüz yere koyuyor ineklerini. Tamam, ben şimdi bunu buraya bırakıyorum. Ben bu tarlayı biçiyorum.
Sürüyorsun.
Evet, sürüyorum. Ha, geldim, hemen aldım. Hoppala. Tamam. Hemen şunu temizleyeyim. Tamam, hemen dönüyorum, bunu da alıyorum. Evet, bakalım. Tam olarak bir sıraya göre ayarlıyorum çünkü yani dönüşüm boşa gitmesini istemiyorum. Çok az kalmasını hiç istemiyorum. Tamam.
İyi burası bakalım. Buraya döndük. Ekme aracını işte işim bitti mi ekme aracıyla? Kaç sıran var?
Tamam 13-4 sıram kaldı.
Benim şeyim bitti çünkü biçme pardon sürme bitti. O zaman ben makine oraya getireceğim çünkü ilk önce onu ektiğimiz için o daha hızlı büyümesi gerekiyor şey olarak. Tamam şimdi gidip
Bence yağmur mağmur yağabilir. Sen direkt Ramuk'taki buğdayı direkt depo boşaltsın sevinirim.
şeyin ramorkundaki biçerin.
Evet. İçerideki ramuğu boşaltıp ramuğu boşaltamadım.
Ramorku boşaltacağım sadece.
Evet.
Biçerin deposunun ramorku boşalttın, ramorku benim boşaltmam lazım. Tamam bak. Sıkıntı yok. Bir de o arada bari gübreye bakalım. Gübreler artmışsa gübremizi ektiğimiz tarlaya dağıtmamız iyi olabilir. Bir bakayım hemen istatistiklerden. Gübremiz 119, yani %1 bile değil daha. Bir tık hızlı artmıyor iki tane ineğimiz olduğu için. Tamam. Aldık şunu. Şuraya koyuyoruz. Tamam, şunu şuraya boşalt. Ya da bir dakika. Almışken bari %20 iken şuradan da alalım. Götürüp satalım. Belki paramız artarsa büyük bir ekim aracı alabiliriz. Evet, şimdi bunu nereye satacağız? Bunu bizim yan tarafımıza satıyoruz hemen.
Tamam.
Ya isimlerini ve yerlerini daha tam ezberleyemediğim için haritadan bakmam gerekebilir. Çok uzun da sürmüyor olması. 5 dakika en fazla sürüyor. 5 dakika sonra bitiyor.
Sıra başına indirdim ben şeyi ekme makinesini.
Sürsen, eksen daha iyi olabilir. Dur aslında bakalım bir.
Sen ek arkadaşlar görsün.
Paramız 55. Bir dakika, hemen istatistiklere bir girmem lazım. Mısır'ı götürüp satayım. Büyük bir tane ekim makinesi alalım.
Mısır ben satayım sen şey yap. Arkadaşlar ekmeği göster.
Yok ya, büyük ekim makinesini almam daha iyi olur. Ve daha kısa süre içinde bitiririz hemen.
Ya da traktörü değiştirebiliriz onu.
Yani gidip şimdi ben satacağım.
Bence traktörü değiştirelim, ikimizinki aynı traktör olsun.
Nasıl yani, benimkini mi değiştirelim?
Evet.
Ben kendimden gayet memnunum.
Seninki küçük de makine biraz çekmekte zorlanıyor da.
Yo, gayet normal çekiyor. Sattım sattım. Sende motor varsa hemen gidip alabilir misin büyük ekme makinesini?
Tamam.
Küçüğünü satıyorum o zaman.
Sat.
Bir dakika.
Tamam. Şunu bırakalım şuraya.
Ramuku da büyütebiliriz.
Tamam. Onu bir dahaki bölümde ayarlarız ya onları. Tamam. Aldım.
Tam direkt ben şeyin arkasında tohumcu var. Tohumcuyu doldurup geliyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Galiba tohumu alıyorsun.
Evet.
Çünkü yukarıda belli oldu.
Tohum doldu. Ve bir dakika bir şey ekinleri daha çok verim almamız için 15 lira gübre sepici var.
15.000 lira.
Evet. 15.000 euroya. Dolar.
Pardon.
Lira fark etmez.
Ha bunu 125 bini vardı, ona gerek yok şu an. Aldım onu da.
125 bin çok pahalı.
Tamam, 15 bin liraya aldım. Ben gelip onu alıyorum.
Tamam.
Benim.
Olur.
Tamam. Bakalım. Bunu bir dahaki bölümde aslında yani video dışı eğer oynayabilirsek şey yapmamız daha iyi olabilir. Tarlaya serpmemiz daha iyi olabilir çünkü videomuz çok uzadı.
Olur, diğer video atalım bence.
Tamam, şunu ben gönderiyorum evet şuraya. Tamam, şimdi senin ekranına geçtik ve izliyoruz. Ha, motorunu çekerken zorlanıyor.
Evet.
Kaçla gidiyorsun şu an? Bizim ekranımıza gözükmediği için.
12 13 klas.
Ha, tamam, sıkıntı yok. Tamam. Bir tık yamuk galiba ekiyorsun.
Evet.
Tam sıkıntı yok zaten. Makine büyük olduğu için düzeltebiliyor. İstersen bırak ben süreyim, sen şeyde düzel, ismini unuttum. Gidip o diğer makineyi doldursan bir dahaki video için hazırlasan daha iyi olabilir.
Şoför zaten diğer makine getirecek.
Tamam, ben o zaman buna geçtim. Aa, şeye mi geçtim? Tamam. Hangisini süreceksin?
Ben bence ekim yapayım. Sen de arkadaşlara göster.
Tamam, sıkıntı yok. 97 litre kalmış bu arada benim. Bayağı hızlı gidiyor. Ama tam dolmayabilir bu. Çünkü paramız bir tık az olduğu için.
Sıkıntı yok.
Galiba da tam dolmayacak. Yani doldu. Evet, doldu ama bir tık ucuyla doldu.
Sen kalan bence önce gübremizi atalım, kalan parayı. Sen git bence benzin al, orada da videoyu bitir.
Ekimi yaptın mı?
İki.
Ekimi yaptıktan sonra götürürüm, sıkıntı yok.
Ben şimdi durdum, mazot yakıyor çünkü.
Zaten yok yani, boşta duruyor şu an araba. Pardon, motor. Yakmıyor bence benim bildiğim durduğu yerde. Çünkü çalışmıyor şu an.
Bu arada senin de motorun iyi kirlenmiş. Bunları da video dışında temizleyelim. Bir dahaki video için temiz bırakalım. Bu arada arkadaşlar oyunları önermeyi unutmayın. Çünkü sizin istek... Yani evet, oyun fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın dediğim gibi, çünkü çok şey oluyor. Sizin oyunlarınıza göre hareket edeceğiz. Sizin oyunlarınızın önerisi sayesinde biz yani sizin istediğiniz oyunları oynayacağız. Yani merak ettiğiniz oyun varsa onları da yazabilirsiniz mobilde. Oynarız yani elimizden geldiği kadarıyla. Neyse kuzenim burayı bitirdikten sonra videoyu kapatacağız.
Bir sıram kaldı zaten.
Tamam, sıkıntı yok. Bu arada diğer motoru ben o sıra benzin doldurmaya video dışı gönderebiliriz. Sıkıntı yok yani o konuda.
Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar.
Bir dakika bakayım bir. Senin benzinin 254 kalmış galiba, 254 litre.
Evet.
Seninki çok galiba yakmıyor benzin.
Yok.
Benimki bayağı yaktı yani 60 litreden fazla.
Onun bir de önde ön var, ondan da artabiliyor yakıt. Kullanımı fazlalaşması.
Ha tamam, okey, anladım. Tamam, evet, sırayı bitirdik kuzenim. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hatalarımız varsa bunları lütfen yorumda belirtin. Ve az önce söylediğim gibi tekrar tekrar söylemek istemiyorum ama lütfen oyun fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü sizin yorumlarda yazdığınız oyunlara göre oyun oynayacağız. İlk bölümde artık yani tarlaları biteceğiz tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.